Herkese merhaba arkadaşlar. Metin 2'nin 6. bölümüne hoş geldiniz.
You got a bottle, girl going down.
Bugün Ruh Taşı okumakla başlıyoruz. Geçerse perfect. İnşallah geçer. Nokta. Okey. Hata. Umarım bu da uğraştırmaz şiddetli gibi. Şiddetli zaten uğraştırmadı. Onun gibi uğraştırmasın yani. Buradan Mustafa'ya selamlar. Server atıyormuş. Server atmadan son gecesi. Buna da selamlar. Beyler Metin keseceğiz. 85'lik. Emre'ye eldiven lazımmış. Hemen eldivenini düşüreceğiz. Oğlum nereye gidiyor bu? Mamut'undan keseceğim. Pet Porky. Simya. Bak az önce yorumda okudum. Adam nasıl bu kadar çok vuruyorsun diyor. Elimdeki KDP şöyle. Daha bir de <clears throat> 10 yer abanozum var. Ya bu kasılmalık değil. Bu da kasılmalık olsa daha da çok vururum. Kalkanım, bileziğim, kolyem, babacım, kaskım, şu da kuşağım. Sürekli item tanıtımı yapıyorum yani. Haydi Emre keseceğiz.
İnşallah.
Oğlum full bunlar bana vuruyor. Sana çalışmıyor bunlar bak.
Ne güzel işte.
Oğlum Mamut çok hızlı lan.
Harbiden sen şöyle bir at skill atıyorsun.
Bak.
Sanki şeyi dolanıyormuşsun gibime geliyor.
Tamam onlar dönüp gelsin, ben Metin gezeyim. Hop hop hop. Haydi.
Yaptım. Tüh.
Tamam sıkıntı yok.
Neyse patladı zaten.
Ben keserim artık. Kaçan pelerini, kutsama kağıdı. Sende eldiven yok değil mi? İşte eldiveni.
Bende mi? Yok herhalde.
Ha. Al şunları da satıcıya satarız.
Aynen. Asıl para bunlarda.
<laughs> Ahmet videoya çıkmak istedi. Buradan ona da selamlar. İnşallah sandığı açacağız beyler. Bugünün limiti duruyor. Önerdiğim sandık bu. Yani geçen videoda açımı vardı zaten. Daha güzel şeyler çıkıyor bunlara nazaran. 1, 2, 3. 10 puan kaldı. Bundan mı alsak yoksa bundan mı alsak? Bundan alalım. 3 kez açılıyormuş. Şunları bir açalım. Bundan kötü çıkıyor zaten.
Elektromanyetik pala artı 4. Beyaz altın kolye. Şeytan çıkartma kılıcı. Bunlara geldik. Birinciyi açıyorum. Açtım. Tekte esrarengiz sandık. Açıyorum. 200 kayank. Bunu da açtım. Balıkçılık kılavuzu. Haydi bir savaş yabanımızın mührü. Haydi. Açtım. Geçit bileti. Az kalsın çıkıyordu ya. Güçlü beden G4 deniyorum. Güçlü beden. Devam. Eğitim istiyorum. Nokta. Okey. Tamam, G4. İşte bu ya. Zorlama hiç. Direkt P ol. 234 savunma veriyor. İyi yani. Hamleyi G6 deniyoruz beyler. Hamle. Devam. Eğitim istiyorum. Nokta. Hadi güçlü beden gibi geçirsen de. Okey. İşte bu ya. Bugün çok şanslıyız. İkinci ruh taşını da geçirdik. 2.8K. Neyse düzeltiriz biz bunu. Şöyle bir yakıt kolyem var. Bunu art 4'e basmayı deneyeceğim. Geçerse kulede devamını getirebilirim. Ama çok zor basılan bir kolye bu. Haydi 4. Haydi 4. 4'te yaktı ya. Beyler şu sandığı da açalım hemen. Skill kılavuzları falan çıkıyor bundan. Açtım. Güçlü beden kılavuzu. Güzel. Güzel güzel. Kurta kırmızı kurt ruhu BK okutacağım. Okudum. Başarısız. Başka bir şey yok herhalde. Diğer çare geçeyim. Bıçakçıya BK okutacağım. Zehirli bulut. 1 BK sonra M5. Suikast. 2 BK sonra 15. M5 ne 15 ya? Bıçak çevirme. Başarısız. Güzel. Şimdi iyileştirmeci okutacağım. Şimşek atma. Başarısız. İyileştirme. M4.
Ben bu çarı silecektim az kalsın ya. 50 tane BK okuttum şuna. Daha dün M2 oldu. Çok sinir etti bu beni. Okçuya geldi. Okçuya okutuyorum. Ateşli ok. Başarısız. Tekrarlanan atış. Başarısız. Kıvılcım vuruşu. Bu da başarısız. 3'te 0. Okçunun biyoloğunu vereceğim. Ork dişi. Devam. Yine geçirmedi ya. Dün de geçirmemişti bu. Geldik keskinlik suraya. Bunda keskinlikle büyülü zırh okuyacağız. <clears throat> Dehşeti bulamadım. Büyülü zırh. Başarısız. Keskinlik. O da başarısız. Şimdi biyoloğa geldik. Bunun bir tane lanet kitabı eksikti. Kabul ederse bitiyor. Devam. Son kitap ya artık. Geçirmez. Diğer altın sandığı da açacağım beyler. Açtım. Kutsama kağıdı. İyidir. Hoştur. Noel sandığı açacağız beyler. Yine sıkıcı bir gün ve yine sıkıcı bir Noel sandığı açımı. Açıyorum. Açtım. Ve hala yang. Şunun çorap bitmiş zaten. Bir daha da kasmam herhalde ya. Hep yang çıkıyor. Çeventi değerlendiremiyoruz. Bilmiyorum, hafta sonu belki bir şeyler yapabiliriz. Diğer çara bakalım var mı? Bundan da açacağız beyler. Açıyorum. Açtım. Ne oluyor lan? Niye arttırma çıktı? Yang çıkman lazım. Bunu kutuya geri sokun. Yang çıkartın bunu. Vallahi çok şaşırdım. Bu nedir ya? Hep yang hep yang. Bundan da açacağız beyler. Bundan da bir arttırma çıksın. Önüme gelen ilk kişiye bir em vereceğim. Çok ciddiyim. Haydi. Güzel bir şey çıksa da olur. Efsun arttırma. İkisi de kabulüm. Bastım. Bir adak adattırmaya bile izin vermiyorlar ya. Bu ne? 100k ya. Yok 10k. 100k bile değil. Bir sandıkta da bunu da açacağız. Bakalım. Açtım. 50k. Cidden çok sıkıcı olmaya başladı bu iş. Buna da açıyorum. Efsun arttırma, ruh taşı, kutsama kağıdı. Gerisi kurtarmaz. Açıyorum. Kahretsin. Valla bak şu çoraplar bitsin, bir daha da kasmayacağım yani.
Bir sandık daha. Bunun bayağı bir çorabı varmış. 3 gün daha alabiliriz. Pazar günü otomatik avlanmayı bırakmıştım. Şöyle artı alt itemleri takıp şuradan otomatik ava basıp şunları açık saldırı yapınca saldırıyor otomatikman. Zaten artı alt itemlerle köpekleri kesebiliyor. Öylelikle çorap kasabiliyoruz. Her neyse şunu açalım. Açtık. Ve hala yank, hala yank, hala yank. Bu çardan da alacağım son Noel sandığını aldım. Büyük ihtimal kasmam. Şu çıkardığı para miktarı hiç ellemedim. Bugüne kadar 200k çıkarmış. Kutsama kağıdı. İyi neyse, bu kendini affettirdi. Belki buna kasabilirim. Sandık açmaya devam. Bunu açıyorum. Açtım. Konuşmayacağım artık yank çıkınca ya. Cidden çok sinir ediyor. Yine bir sandık açımı. Açtım. Bu da bugünlük son sandık. Açıyorum. Açmaz olaydım. Beyler <clears throat> biraz açıklama yapayım. Dün attığım videoda bir anket yapmıştım. Hafta içi videolar hangi saatte gelsin diye. %50'nin üzerinde saat 8 20.00 seçilmiş. Bu yüzden hafta içi saat 8'de her gün video atmaya çalışacağım. Her gün olmasa da en az 2 günde bir veyahut da 3 günde bir, ama çoğunluk günde bir tane video gelmesi hedefim. Ne yapıyor la bu? Neyse, bir de çarları BK okutma videolarını almak istemiyorum. Bunu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Yani sizin için sıkıcı oluyorsa çekmem. Yok skill'lerin gelişimini merak ediyoruz falan derseniz de onları çekebilirim. Neyse, bu videoluk da bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.